Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem kardeşlerim, bildiğiniz gibi bir kısım münafıklar, Yahudiler, müşrikler, efendim nasıl olur da Allah şöyle şöyle hayvanlardan misal verir? Buna cevap verdi. Beş tane de önemli mesele delille onları susturdu. Şimdi delillere devam ediyor Kur'an-ı Kerim. Yani bir nevi marifetullah konusuna devam ediyor. Ve kainatı nasıl yarattığına dair. Bu ayeti okuyacağız. yirmi dokuzuncu ayet Sure-i Bakara'dan ve İşaratül İcaz fi Medannil İcaz'dan bu ayetin tefsirini okuyacağız. Huvellezî, ayet bu. O Rabbimizdir ki halaka lekum ma fil ardı cemiyan. Yer küresindeki her şeyi sizin için yaratmış. Yağmurundan, değil mi? Gülünden, çiçeğinden, elmasından, armudundan, karısından, kızından, torunundan, dedesinden, babasından, hepsi. Sümmesteva ile, tabi helal dairesinde. Sümmesteva ile semai. Sonra anlatabildim mi? Yani semaya düzlemiş. Yani sema ile birleştirmiş, düzeni sağlamış. Fesevvahunne, semayı da tesviye etmiş, tanzim etmiş. Tesviye etmek yani onu da belli nizama sokmuş. Seba semavatin, yedi semavat şeklinde tanzim etmiş. Şimdi yedi semavat meselesini de konuşacak Bediüzzaman. Bediüzzaman müstakil bir risalede ve lemalarda da bunu anlatıyor. Bu seb-i semavat meselesini. Çünkü burada müşrikler, bugünün müşrikleri de çok itiraz etmişler, müsteşrikler falan. Ne demek bu seb-i semavat diye. Özel bir risalesi var bununla alakalı. Şimdi ve huve bi kulli şeyin alim. Hatta Cumhuriyet yazarlarından birisi veyahut da hangi yazar? Yani Ulus Gazetesi yazarlarından biri dala geçmiş bu Kur'an ayetiyle Bediüzzaman Hazretleri ona cevap vermiş. Çok enteresan bu. Yani yedi semavat şeklinde tanzim etmiş. Ve huve bi kulli şeyin alim. Bütün bunları yapan Allah elbette ki her şeyi bütün ayrıntılarıyla biliyor. Oldu mu? <clears throat> İ'lem, iyi bil ki enne hâzihil ayete eydan. Bu ayet de diğer ayetler gibi, anlatabildim? Enne lihâzihil ayeti eydan. Bu ayet için de diğer ayetler gibi el vücuhe selâsetel nazmiye. Yani üç çeşit ve nazım, yani diziliş hikmetleri var. Biliyorsun değil mi bunların ne olduğunu? Bir, bu ayetin daha önceki ayetle olan irtibatı. Buldun mu? Bir hata mı var?
Şeyden değil mi? Emme nazmul cum'u bisabi.
Hayır, ondan önce ayet var ya.
Evet.
Öteki sayfada da onu okuyoruz. Ayet işte şu, şu, şu ayeti okuduk.
Evet, ayet okuduk.
Tamam. Ondan sonra bir kelime eksik mi?
Emma nazm.
İ'lem. Yok mu i'lem?
Kendi i'lem yok.
E, eksik. Yani eksik emma değil. İ'lem enne lihâzihil ayeti eydan el vücûhe selâseten nazmiyye.
Hı hı.
Yani ha, eksik.
Dipnotunda var. Baskıdan baskıya değişir.
Yani bu ayetin de üç çeşit veçhi nazmı var. Emma nazmul mecmu'i bis-sâbiki. Ayetin tamamının daha önceki ayetle olan diziliş hikmetine gelince veçhi nazmına. Fehve o şu. Enne fil ayetil ula. Bir önceki ayette, önce geçen ayette inkarul küfri vel küfrani biddelailil enfüsiyyeti. Yani küfrün ve nankörlüğün enfüsi delillerle, ne demek enfüsi? Bizim nefislerimize yönelik delillerle. Hani ölüydük, bizi hayat verdi, sonra şöyle oldu, sonra böyle oldu. Enfüsi delillerle ne var? Yani küfür ve nankörlüğü inkar var. Yani yanlış olduğunu anlatmak var. Ve o da etvarul beşeri değil mi? İnsanoğlunun hayatında geçirdiği tavırlar. Ve fî hâzihil ayeti, bu ayette ise işaretun ile delail afakiye. İnsanın nefsinin dışında, anlaşıldı mı? Dünyada, kainattaki afaki delillere işaret var. Gerçekten de öyle. Ve keza aynı şekilde fil ula, birincide işaretun ila ni'metil vücudi vel hayati. İnsanın varlık ve hayat nimetine işaret var. Ama ve fi hadihil ayet, bu ayette ise ila ni'metil beka. O vücudun ve o hayatın nasıl devam ettiğine dair işaret var. Gök olmasa, yer olmasa, öyle değil mi? O nizam olmasa nasıl hayat devam edecek? Biri vücudu, biri bekası. Ve keza aynı şekilde üçüncü şık, fi tilke, bu ay, o ayette, bak bura çok önemli. Yani bir önceki ayette delilün alessani'i, şu kainatın ustası olan Allah'ın varlığına delil var. Ve mukaddimetun lil haşri, öldükten sonra dirilmeye de bir giriş var. Değil mi? Mukaddime var. Ama ve fi hâzihi, bu ayette ise işaretun ila tahkikil maadi ve izaleti şübehi. Yani ikinci yaratılışın doğru olduğuna ve bu konudaki şüpheleri bertaraf etmeye yönelik deliller var. Harika. Keennehum yekulun. Sanki inkarcılar diyor. Eyne lil insani hâzihil kıymetu. Yani insanın bu kıymeti nereden geliyor? Ve keyfe leket tilkel ehemmiyetu. Yani nasıl olur da yani ve keyfe lehu insan bu kadar önem kazanıyor? Allah, bugün ben şeyde okudum bunu. Nedir? dokuzuncu şuada diyor, yer küresi dünyanın hulasası ve meyvesidir. İnsan da dünyanın en kıymetlisidir.
Resulullah da insanlığın en kıymetlisidir. Böyle çok güzel izah yaptı. Allah Allah. وَمَا مَوْقِعُهُ عِنْدَ اللّٰهِ حَتَّى يُقِيمَ الْقِيَامَةَ لِأَجْلِهِ. Bu insanın Allah katında kıymeti nedir ki kıyameti onun için yapsın? Anla, kıyamet kopsun onun için. Fekalel Kur'an, işte bu sorulara karşılık Kur'an diyor ki bi işarati hadil ayeti. Bu ayetin işari manalarıyla. İnne lil insani kıymeten aliyeten. İnsanın çok yüce bir kıymeti var. Nereden biliyorsun? Bir delili şu delille. Enne semavati vel arda musahharatun listifadeti. Bütün gökler ve yer küresi onun istifade etmesi için emrine verilmiş. Bundan daha büyük kıymet olur mu? Ayrıca ve keza aynı şekilde inne lehu, insanın ehemmiyeten azimeten, büyük bir önemi var. Delilin ne? Bir delili ennallâhe lem yehlukil insane lil halki. Yani insanı mahlukat için yaratmamış. Bel halakal halka lehu. Belki mahlukatı insan için yaratmış. Değil mi yani? Eşeği binmek için. Geyiği avlayıp yemek için. Her şey öyle. Ve inne lehu, Allah Allah, inde haliki lemevki'an. Ve insanın onu yaratan, yaratıcı yanında, katında çok büyük bir yeri var. Bir delili şu delille. Ennallâhu Teala lem yucidil aleme li zatihi. Allah Allah. Yani şu alemi, şu kainatı alemin zatı için yaratmamış. Belki insan için yaratmış. Bel evcedehu lil beşeri. Yani alemi insan için yaratmış. Ve evcedel beşere li ibadeti. İnsanı da ibadet etmek için yaratmış. Peki netice ne olur bu? Feentece. Bu kıyaslar netice verir ki ennel insane müstesnen ve mumtazun. İnsan istisnai bir varlıktır. Çok imtiyazlı bir varlıktır. La kel hayvanat. Diğer hayvanatlara gibi, hayvanlar gibi değil. O zaman feyeliku, insan layıktır. En yekune mazharan li cevhereti. Şu ayetin manasına, mücevherine mazhar olmaya layıktır. Ne o ayet? Sümme ileyhi turcaun. Siz döndürüleceksiniz Allah'a. Taşlar, kayalar, hayvanlar değil. Onlar toprak olup gidecek. Müthiş bir izah. Geldik ikinciye. Yani teker teker cümlelerin makablindeki cümleyle veçhi nazmına. Ve emmâ nazmu cümletin cümleti. Teker teker cümlelerin veçhi nazmına gelince fe'lem, iyi bil. Enne lafza cemiyan bir defa. Yani tamamı, yer küresindeki tamamı fil cümletil ula, birinci cümlede. Halaka lekum ma fil ardı cemiyan. Sizin için yarattığı yer küresindeki her şeyi, tümünü.
Ve lafza sümme fissaniye. İkinci cümledeki sümme. Yani daha sonra sümmesteva ile semai dedi. Hani sema ile ne yaptı? Yani tanzim etti. Sema ile uyumlu hale getirdi. Ve lafza seb'a fi saliseti. Üçüncü cümledeki de e, yedi kelimesi. Allah Allah. Fesevvahunne seb'a semavat. Taktadi tahkiken iyi bir araştırma gerektiriyor. Bakalım nasıl araştıracak? Felnetekellem aleyha fi selati mesaile. Bu konularda yani cemiyan tümme seb' konularında üç meselede bunları konuşacağız. Bakalım neymiş? El meseletül ula, birinci mesele. İn kulte desen ki inne hadihil ayete, bu ayet tedüllü ala, şunu gösteriyor. Enne cemi'a ma fil ardi, yer küresindekinin tamamı listifadetil beşeri, İnsanoğlunun yararı için, yararlanması için. Fekeyfe yutasavvaru istifade. Aa, müthiş bir şey. Zeyd bütün alemden nasıl istifade etsin ki? <laughs> Zeyd bir kişi. <laughs> Sadece icap ederse hiç köyünden bile çıkmamış. Oradan istifade eder. Hayır, öyle değil. Dev bir karpuzun küçücük çekirdeği. Ben otuz beş kiloluk bir karpuzla nişanlanmaya gittim ve hanımımı onunla kandırdım. Latife ediyorum bunu. <laughs> Şimdi o otuz beş kiloluk karpuzun içinde küçük bir çekirdek, bütün karpuz olmazsa o çekirdek olmaz. Evet, belki bir Zeyd veya Ali sadece köyde dışarı çıkmaz. Ya alem neden onun istifadesi? Çünkü onun istifade ettiği şeyler için alemin tamamının olması gerekir. Çok önemli bir ikaz bura. Diyor ki nasıl tasavvur edilir ki mesela Zeyd'in istifadesi mesela min kulli cüz'in minezzâil ardı, yer küresindeki bütün cüzlerden istifade etmesi ne demek? Ve, ve Habib ve Ali, bu da Bediüzzaman'ın Horhor medresesindeki talebeleri. Molla Habib biliyorsun bunu yazan, İşarat-ı İcaz'ı yazan. Mantığı da o yazmış. Ve Ali, keyfe yestefidani min hacerin fi ka'ri cebelin fi vasati ceziretin fil bahril muhitil kebir. Büyük okyanustaki bir adanın ortasındaki bir dağın dibindeki bir ağaçtan Habib'le Ali nasıl istifade eder? Alakaları yok çünkü. Öyle görünüyor. Öyle değil işte.
Ve keyfe yekûnü mâlu Zeydin. Zeyd'in mal varlığı nasıl olur? Listifadeti Amrin. Amr'in istifadesine onun nasıl yararlanır yani ne demek? Na halbuki ennel ayete bi işarati ehevatiha. Bu ayet diğer kardeşlerinin ikinci ve üçüncünün de işaretleriyle tüşiru şunu iş gösteriyor. Enne likulli ferdin el cemi'. Yani sanki kainatta ve yer küresindeki her ferd için bütün kainat alem onun için yani öyle gösteriyor. Let tevziye, yani ayrı ayrı dağıtma değil. Yani işte Amerika'daki şu köydeki meyveler şunun, bu köydekiler öyle değil. Sanki bütün alem onun gibi. Öyle gösteriyor. Allah Allah. Ve keza aynı şekilde daha soru devam ediyor. Keyfe tekûnü şemsu vel kameru gayruhuma ma tilkel azameti. Bu büyüklükleriyle güneş, ay ve diğerleri nasıl olur da li Zeydin ve Amr'in? Zeyd ve Amr'in istifadesine olur. <laughs> Ayrıca vel illetül gaiyetu fiha. Bu güneşte, aydaki esas ana gaye, istifade gayesi, yani oradan istifade etmenin gayesi, ana hedef, el faidetül cüz'iyetü lehuma. Amr ve Zeyd'in cüz'i faydaları olur mu? Son. Ve keyfe tekunul madarratu listifadetil beşeri. Bu da çok önemli bir soru. Peki şu alemde zararlı şeyler var. Bu zararlı şeyler insanoğlunun fay- istifadesi için nasıl olur? Tıpkı şeytan neden yaratılmış sorusu gibi. Ma halbuki ennehu la mücazefete fil Kur'an. Halbuki Kur'an-ı Kerim'de asla e, mübalağa yok. Yani bütün alem, bütün yeryüzü insanın fayda et, istifade etmesi için dediyse öyledir. Ve la teliqul mübalağatu bi belâgatihil hakikiyyeti. Kur'an'ın gerçek belaatına böyle bir mübalağa yakışmıyor. Bu soru buralar. Arkadaşlar, büyük bir soru, büyük. Ya büyük bir soru. Kîle leke, sana şöyle cevap verilecek. Teemmel fi sitti nukatin yetatayeru ankel evhamu. Şu altı noktayı dinle ta ki bu kafana gelen vehimler uçuşup gitsin. <laughs> El ula, birincisi şu. Enne hasiyetel hayati. Hayatın özelliği, işte benim bahsettiğim. Hayat öyle bir şey ki Bediüzzaman Hazretleri on yedinci lemada bunu misal veriyor.
Mükemmel bir saray düşünün diyor. O sarayın diyor taşlarının bir kısmı diyor Çin'den, bir kısmı alem misalden, bir kısmı işte Amerika'dan, bir kısmı bilden melekler aleminden getirilmiş. Ve hiç engel de yok gelmesine. Bunu gören adam bilir ki bu sarayı yapan zat bütün aleme hakimdir. Hayat öyle bir özelliği var ki bütün kainat olmadan o hayat olmaz. Burayı açıklayacak.
Den- denge bozulur bazen.
He?
Denge bozulur manasında.
Ula olmaz ki, tıpkı bizim otuz beş kiloluk karpuz gibi de. O karpuz olmasa içinde küçük çekirdek olmaz. O karpuzun olması için de bütün kainat lazım.
Güneş, su.
Hepsi her şey lazım. Dünyanın dönmesi, güneşin gezmesi. Wow! Yiyip de Allah'a isyan edenler için cehennem, yiyip de şükür Allah'a diyenler için cennet. Neler neler. Kainat gerekiyor. İşte hayatın hasiyeti bu. Hayatın hasiyeti kemamerre, yukarıda geçtiği gibi tusayyirül cüz'e küllen. Yani bir parçaya, mesela bir kuşa, serçe kuşu. Normal küçük bir parçadır Ağrı Dağı'nın üzerinde. Ama hayat girdi mi onu bütün Ağrı Dağı'ndan daha ileri yapar. Kül yapar. Her şeyi ilgilenir. Vel cüz'iyye külliyen. Cüz'i demek mana itibariyle bir kuşken mana itibariyle her şeyle alakalı olur. Vel münferide cemaaten. Bir tek kişiyi toplum haline getirir. Vel mukayyede mutlakan. Kayıtlı olan bir varlığı mutlak kılar. Her şeyle alakalı kılar. Vel ferde alimen, alemen. Bir ferdi, bir bireyi alem yapar. Feyasirul enva'u. O zaman bütün neviler olur ke kavmi zil hayati. Hayat sahibi bir millet gibi olur. Her fert hayat sahibi ya. Ve dünya beytuhu. Dünya da onun evi olur. Tıpkı karpuzun küçük çekirdeğinin evi o otuz beş kiloluk karpuz olduğu gibi. Karpuzun da evi dünyadır. <laughs> Dünya olmadan karpuz olmaz. Sırf senin bahçenle ilgili değil. Ve yekunu lehu münasebetun ma'a kulli şeyin. Onun her şeyle münasebeti gerek gerçekleşir. Anladın değil mi bunu? Müthiş. Ve saniyetu, ikinci nükte, nokta. Enne fil alemi kema alimte. Bildiğin gibi alemde nizamen sabite, sabit bir nizam. Hani sen bahsettin ya, bir düzen var. Birisi bir çark çıksın, fabrika çalışmaz. <laughs> Ay doğmadı. Meyvelerin kokusu gelmez. Rengi çıkmaz. <laughs> Tabii ya. Enteresan. Ve ittisakan muhkemen. Sağlam bir birbiriyle bitişme var. Anladın mı? Ve desatire aliyeten. Çok yüksek düsturlar, prensipler var. Elektrik gibi, rüzgar gibi. Ve kavanine esasiyeten müstemirreten. Devam ede gelen temel prensipler ve kanunlar var. O zaman fekunel alemu kesaatin. Bütün alem bir saat gibi. Saniye gitmese dakika da gitmez. Dakika gitmese saat gitmez. Saat gitmese gün değişmez. <laughs> Saat gibi. Ev makinetin muntazametin veya muntazam bir makina. Fekema nasıl ki enne külle dolabin minha. O muntazam makinadan her dolap, dolap dediği her dönen çark. Bel külle sinnin min kulli dolabin. O her çarktan her diş. Her dolabın yani her çarkın her dişi. Diş dediği biliyorsun değil mi? Çarklarda diş olur. Bel, belki külle cüz'in min kulli sinnin. Belki her dişin her parçası lehu dehlu. O makinanın, tamam mı, düzenli yürümesinde dahli var. Katkısı var. Velev cüz'iyen, az da olsa fi nizamil makineti. Makinanın, şimdi bilgisayar. Gir içinden küçük bir parçayı çıkar, illa bir yerden arıza verir. Ya ne oldu bunu çıkardım? Ulan ne oldu var mı? Ve keza aynı şekilde lehu, o küçük cüz'ün tesirun fi faidetil makineti. Makinanın faydasına, şimdi bazen bakıyorum yanlış bir program yüklüyoruz veya yükleniyor kendisi. Bir tek dosyayı bozuyor. Yüz binlerce dosya var bizim. Windows'ta ve diğerlerinde. Bakıyorsun çalışmıyor dosya. <laughs> Ve neticet ya, neticesi ve faydasını da etkisi var. Bir vasıtatı nizamiha. Ondaki düzen yoluyla. Kedalike aynı şekilde livicudihi. O küçük parçanın varlığının dehlun fi faideti ehlil hayat. Hayat sahiplerinin faydasına bir katkısı var. Ellezine seyyiduhum. Ki hayat sahipleri o kainattaki cüzlerin, küçücük parçaların efendisi ve raisuhum. Yo, onların efendisi ve raisuhum, reisi de el beşerü insanlardır. Şu ikisini de okuyacağız. Ne diyorsun? Yarın diğer ikisini okuruz. Ve salisetu, üçüncüsü, ennehu, şu, kema kara'a sem'ake fîmâ mada. Yukarıda geçen anlatılanlar da kulağına çarptığı gibi. Yani anlattık bunu demek istiyor. La muzahamete fi vücuhil istifadeti. Yani Kainattaki her şeyden istifade etme noktasında birbiriyle çekişme yok. Yani ne demek? Güneş doğduğu an yılan da istifade ediyor, ayı da. Oğlun da istifade ediyor, sen de. Ulan hanım dur ben güneşte. Kainatta müzaheme yok. Fekema enne şemse bitemamiha. Allah Allah. Güneş tamamıyla li Zeyd'in, Zeyd içindir. Ama Zeyd güneşsiz olmaz. Ama güneş milyarlarla güneşi şeyi aydınlatır, Zeyd'ı aydınlatır. Ve enne diyâha ravdatun ve meydanun li nazarihi. Güneşin ışığı o Zeyd'in bakışı için bir bahçe ve meydandır. Kezalike bi temamiha. Allah Allah. Bu güneş aynı şekilde tümüyle mülkün li amrin ve cennetin lehu ve cennetun lehu. Amrin de mülkü ve bahçesidir. Fezeydün mesela. Mesela Zeyd. Lev kâne fil alemi vahdehu. Tek başına Zeyd olsa dünyada, alemde. Teku, keyfe tekun istifadetu? Onun istifadesi nasıl olur? Yine olur. Kendine göre. Kedalike aynı şekilde izâ kâne ma'a kulli nas. Bütün insanlarla beraber olduğunda la yankusu minha şey'ün. Güneşten bir şey eksilmez. İlla fîmâ ya'udu ilel gâreyni. Ancak anlatabiliyor muyum? İki mağaraya ait olan şeylerde güneş girmez. İki mağara dediği çok enteresan bir şey. Bazılarına göre insanın ağzıyla çok affedersin <laughs> şeyi yani evet tenasül uzuvları. Bazılarına göre karnı ve tenasül uzvu. <laughs> Bazıları demiş ki kişi iki mağarası için çalışıyor. <laughs> Yani çok harika ama değil mi? Ağızla karın desek daha tatlı. Neyse boş ver. Ve rabiyatı dördüncü nükte ennel kainatı kainat leyse leha veçhun rakikun fakat. Sadece ince bir yüzü yok. Bir yüzü yok yani, anladın değil mi? Çok yüzleri var. Yani ben anladığımı söyleyeyim ama Bediüzzaman açıklayacak. Mesela aslan farklı şeylerden istifade ediyor. Laşeleri o seviyor. Ama biz leşleri gördüğümüz zaman kokmaması diye kaçıyoruz. Bizim için farklı şeyler. Bel fiha vucuhun umumiyetun muhtelifetun. Yani kainatta çok farklı ve genel manada yüzler var. Tabakan ala tabak, tabaka tabaka. Ve li fevaidiha, bunların faydalarının da cihatun kesiretun umumiyetun mütedahile. İç içe daireler gibi genel ve çok cihetleri var. Yani kainattan istifadenin. Ve turukul istifadeti müteaddidetun mütenevviyatun. Kainattan istifade yolları da hem birden fazla hem de çeşit çeşit.
Yani işte buyur. Yani bir fare çok, çok affedersin kanalizasyonu yiyor. Ve hem de baklava gibi. Ha. Mesela اِذَا كَانَ لَكَ ravdatun. Harika bir misal veriyor. Senin bir bahçen olsa. Testefidu minha bi cihetin. Sen o bahçeden bir açıdan istifade ediyorsun. Ve yestefidun nasu bi cihetin uhra. Başka insanlar da başka cihetten. Mesela sen meyvesini yiyorsun. Ötekiler manzarasını seyrediyor. Ha. Kel istilzazi bil kuvvetil basıra. Yani gören kuvvetle lezzet almak gibi. Yani şahsen bir bahçeyi seyretmek daha çok lezzetime geliyor benim. Ve la cereme, bir zararı yok. Enne istifade insani, insanın istifadesi tahsulu bi havasil hamsil zahirati. Beş tane duyu organıyla istifade edebilir. Kulakla, işte dokunmayla vesaire. Ayrıca ve bi havasihil batınati. Yani havası, batınası, iç duyguları. Bunu okuduk biliyorsun. Şimdi girmeyelim. Kamusta anlattık bunu. Ve bi cismihi ve bi ruhihi. Cismiyle istifade ayrı. Mesela yemez içmez de meyveden geçer nedir? O çimende bir yatar. <laughs> O da bir istifade. Ve ruhuyla ve keda bi aklihi ve kalbi. Aklıyla ve kalbiyle de istifade eder. Ve keda fi dünyahu ve fi ahireti. Ahiretinde, dünyasında istifade eder. Ve keda min cihetil ibreti ve kis aleyha. Veya ibret almak için o açıdan artık buna kıyasla. فَلَا مَانِعَ مِنْ istifadetihi بِوَجْهٍ. Bura çok önemli. Sadece bir açıdan istifade etmeye bir engel yok. Min hadil vucuhi min kulli ma fil ardı belil alem. Değil yer küresi, bütün alemde olanla her şeyden bu saydığımız cihetlerle istifade etmeye bu bir cihetten istifade etme mani değil. Cezakumullahu hayran kethiran. Ve allemenallahu ilmen nafi'a. El Fatiha. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in.